Şimdi yeni yeni kanlar aramıza karıştıkça bakalım onlar ne düşünüyorlar merak ediyorum. Hemen tanıyalım mı sizi?
Hacer Nekrita, 26 yaşındayım. Modelistim, evliyim, bir çocuk annesiyim.
Peki. Ercan Bey?
Ercan Nekrita, erkek berberiyim. <clears throat> 2,5 yaşında bir çocuğumuz var. 6 yıllık evliyiz. Bu kadar.
Maşallah. Peki şimdi bu öyle bir şey ki evlilikte ayrı değerlendirilebilir, sevgililikte ayrı değerlendirilebilir. Ama şimdi evlisiniz, ikinizin de muhtemelen arkadaşları olmuştur daha öncesinde.
Evet. Evet.
Böyle bir şey başınıza geldi mi Hamdi Bey gibi? Yani Hamdi Bey dedi ki az önce ben şu an nişanlı o da. Eski arkadaşlarımdan arayanlar oldu. Uygun bir şekilde onlara bunu izah ettim. Ercan Bey başınıza geldi mi?
Evliyken gelmedi ama arkadaş olduğumuz zamanlarda bir kere denk gelmiştik öyle bir olaya.
Yine Hacer Hanım'ın arkadaşlarının sırasında.
Evet.
Ne yaptınız?
2014'ten beri biz beraberiz bu arada.
Ne kadar?
2014'ten beri.
Oo, bayağı zaman olmuş.
Evet. Evet.
Peki başınıza geldi, ne yaşadınız?
Uygun bir dille karşı tarafı uyardık.
O uygun dili ikiniz de söylediniz. Nasıl bir uygun dil o? Biz onu merak ettik şimdi.
Normal konuşma tarzımız.
Ya benim için, şahsen benim için uygun değil, karşı tarafın anlayacağı dildir. Bir insanla kavgayla da, çünkü ondan anlıyordur, kavga edersiniz.
Evet.
Bir insana da iki cümle söyleyip ben artık nişanlıyım veya ben artık biriyle birlikteyim, beni aramamalısın deyip her cümlede yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Size emek veren o kızlara yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun.
O kadar diyorsun.
Kız emek veriyor, bir ilişki
Neden?
Başkasıyla görüşebilir misin de?
yaşanıyor, bir duygu yaşanıyor. Ben bu erkeklerin bu tavrından nefret ediyorum. Benim sevgilim var, beni arama. E ne oldu, aşkından ölüyordun? Ne oldu, onu da seviyordun. Kızın sana ihtiyacı olmuş. Bak şimdi diyecek ki prenses erkekler.
<laughs> İhtiyaç.
Yo, bence bu tavır prenses.
Prenses erkekler demiyorum. Bence sizin aklınızda hala eskiden kalan bir şey var.
Erkek dediğin ayrılsa da eski kız arkadaşının ona ihtiyacı varsa senin için yapabileceğin bir şey var mı? Bunda ne var?
Erkek
Çok yanlış bir
Bunda
dediğin şey o
düşünce.
Kesinlikle
değildir.
ne var?
katılmıyorum. Öyle bir şey mi olur ya sizce?
Niye olmasın?
Yani düşünün, şu anki sevgiliniz var sizin.
Evet.
Eski sevgiliniz sizi arıyor. Yani yeni sevgilinizle haksızlık değil mi bu?
Niye haksızlık olsun?
Saygısızlık
Saygısızlık değil mi?
Ya ne alakası var?
Ya yapmayın Allah aşkına, bu tarz şeyleri çok normalleştiriyorsunuz gibi geliyor bana.
Hayır. Gayet o da görüşebilir. Ben de görüşebilirim. Yine söylüyorum. Bu bir tercihtir. Bu bir duruştur. Duygularından eminse iki tarafta görüşebilir, bir kahve içebilir. Zahide Hanım, bunda hiçbir şey yok.
Kesinlikle katılmıyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi sizin normal arkadaşlarınız var.
Çok normalleştiriyorsunuz.
Erkek arkadaşlarınız normal. Sosyal arkadaştan bahsediyorum. Kahve içiyorsunuz, bir şeyler konuşuyorsunuz. Bir ilişki bittikten sonra zaten buna dönüyor. Yani o duygusallık, o bağ...
Dönemez.
Ya niye dönemez?
Dönemez. Bir kahve içmek için eski...
Normal arkadaşınız gibi olabilir mi?
olmaz.
Eski sevgili.
Olur.
Olmaz.
Asla normal arkadaş olamaz zaten. Bir kere bir yaşanmışlıklar var, duygular beslenmiş, duygular hissedilmiş.
Evet.
Asla normal olmaz.
Onların duyguları henüz bitmemiş bence. Kendilerine de güvenmiyorlar.
Yok, ben o yüzden bittiği için hayal dedim.
Çünkü ben eski sevgilimle görüşürüm. Görüşüyorum da. Duygum bitmiş çünkü.
Bence buna insanlar karar versin hani.
E tamam, hadi versinler.
Peki bu arada Ercan Bey anlatıyordu. Ne yaşadınız siz o gün?
Şimdi şöyle bir şey.
Bu arada Hacer yanınızda mıydı?
Evet, yanımdaydı. Şimdi şöyle bir şey, Sibel Hanım işte pasta yemek isteyebilir ama gazozun kapağı bir kere açıldığı zaman tadı kaçıyor. Yani tekrar tekrar aynı kişiyle...
Ayrıldığı zaman tekrar kapatılamıyor mu o kapak?
Tabii ki canım, evet. Yani arkadaşlık olunmaz, arkadaş kalınmaz, hiçbir şekilde görüşülmez.
Duygularınızı yönetemiyorsanız bu karşı tarafın suçu değil.
Yani benim o anki sevgilime,
Demek ki siz duygularınızı yönetemiyorsunuz.
arkadaşıma haksızlık olur, saygısızlık olur. Yani bu evlilikte çok farklı bir boyuta gelir.
E niye söyle? De ki benim eski kız arkadaşım aradı.
Çok farklı bir boyuta gelir. Hı.
Bana ihtiyacı varmış, kimseden yardım isteyememiş. Ya da ya ben onunla sinemaya gitmeyi seviyordum. Giderim.
Ay saçmalamayın, böyle bir şey olabilir mi?
Ya niye ayrıldınız o zaman?
Niye ayrıldınız o zaman?
<laughs> Yani
Devam edin birlikte tekrardan.
Ya ben onunla sadece sinemaya gitmeyi seviyorum.
Yanınızdaki insanlara karşı şey ayıp ediyorsunuz yani.
Yemek yemeyi sevmiyorum.
Yanınızdaki insanları bu sefer ayıp etmiş olmuyor musunuz?
Niye ayıp etsin? Niye ayıp olsun?
Ne kadar geniş çaplı bir düşünce değil mi bu?
Geniş çaplı değil, modern.
ya bu modernlik değil
Bunu yok,
Modern.
bizim
Siz modernlikten siz uzaksınız.
modernlikten bence çıkıyoruz. Geleneklerimizi de unutuyoruz
Bak
evet.
bence.
eşiniz diyor ki gazozun kapağı açılırsa.
Evet.
Bence kocan duygularından emin değil, bilemiyorum ama.
Yok, ben emin olmasam zaten evli olmam şu anda eşimle.
Bitti. Bak mutlu bir çift var yanımda.
Evet.
Az önce benim de nişanlıma...
Ama bakın mutlular, birbirlerini de seviyorlar değil mi?
Evet
Seviyorsunuz,
Evet, evet.
tabii.
gayet mutlusunuz.
Evet.
Beyefendinin eski kız arkadaşı aramış.
Arayamaz.
Arayamaz. Yani öyle bir şey,
Ya niye arayamaz?
Arayamaz.
hayır kesinlikle olmaz.
Kendine güvenmiyor musun Hacer?
Ya ben kendime güveniyorum ama benim eski, yani eşimin eski sevgilisi nasıl benim eşimi arayabilir?
Ercan Bey'den önce Hacer zaten arayamaz dedi direkt.
Bakın tepki arayamaz. Ya niye arayamaz?
Kesinlikle arayamaz. Ben böyle bir şeyi hayatta kabul etmiyorum.
Senin eşinin eski sevgilisi ona, bakın yine söylüyorum. Bir zaman geçirmişler. Bazı paylaşımları olmuş. Belki senin eşin ona hata yaptı, ayrıldı.
İşte bu paylaşımlar acaba olayı riskli hale mi getiriyor?
Evet.
Normal bir arkadaş değil neticede.
Tetikleyebilir.
Ben bunu tekrar savunacağım. Bir duygu bitince bitmiştir. Şimdi bitmiştir ki yenisi girmiş devreye.
Yalnız
Şaşırt.
Peki o evlenip çocuk başka bir şey.
Evlenilmiş, çocuk yapılmış.
Onu az sonra konuşalım.
Çocuk çok farklı bir şey.
Şu anda çocuksuz eski sevgililerden bahsediyoruz.
Evet.
Ercan Bey, o telefon konuşması nasıl geçti? Ne dediniz?
Yüz yüze görüşme sağladık biz.
Ha bir de yüz yüze geldiniz siz.
Evet, evet.
Oo.
Yüz yüze görüşme sağladık biz.
Nerede yüz yüze görüştünüz?
Böyle bir kafede oturduk, bir çay içtik, bir kahve içtik beraber.
Yani kafede oturdunuz. Ne kadar olmuştu ayrılalı?
Yok hayır, şöyle ben sevgiliyken eski bir arkadaşı aradığında ve mesaj attığında onunla ben görüşmeyi sağladığımda şöyle bir şey yaşadık.
Sert bir dille uyardı diyelim.
Sert bir dille uyardık. Bir daha da tekrarlanmadı zaten.
Uyardık derken kaç kişiydiniz?
Uyardım yani yok,
<laughs> Uyardı
Ha.
Niye
tek başına,
diyelim.
uyarmak için çay mı içmen gerekiyordu?
tek başına. Evet, çay içmem gerekiyordu aynen.
Demek ki o dilden anlıyormuş.
O dilden
Beni arayan
Demek ki özlemiş,
anlıyordu.
telefonla ayrı anlıyor.
özlemiş.
Bir göreyim de demiş bahaneyle. Sert bir dille uyaracağım.
Hayır, hayır, hayır. Siz konuyu yanlış anladınız.
Bir çay içeyim.
Ben eşimin eski arkadaşından bahsediyorum. Erkekle oturup ben görüştüm, konuştum.
Aa. Siz Hacer arandığında onun eski erkek arkadaşıyla oturup çay içtiniz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen ben yani konuştum, sohbeti yaptım, uyarıyı yaptım.
Bu hareketlere bakın. Kayda.
Daha da olmadı.
Bu da biraz enteresan Ercan
Hayır, bir
Evet.
Bey.
dakika. Hacer Hanım kendi.
Bunu yani Hacer yapabilecekken siz mi yaptınız?
Yo, onu yapmasına gerek yok. Eski erkek arkadaşıyla niye muhatap olsun ki ben varken, sevgiliyken? Gerek yok yani. Ben muhatap olurum.
Yani onlar sonuçta sevgiliydi ya, onlar ikisi bir işi yaşadı.
Evet.
Hacer'in bunu söylemesi mi daha uygun yoksa şimdi yeni sevgili benim artık, benim söylemem daha uygundur mu diyorsun?
Keskin olsun istedim yani. Kesip atalım direkt. Kangren kol bitsin.
Ne dediniz siz? İki erkek oturdunuz, kahveler geldi.
Evet. Evet.
Nasıl başladınız söze?
Konuştuk, anlaştık, sohbete normal bir şekilde ben
Bir kere onu nasıl ikna ettiniz oraya oturmaya?
konuştuk diyelim ya. Konuşup konuyu kapattık. Daha da olmadı zaten öyle bir konu.
Bak kardeşim, Hacer Bey'imle beraber uzak dur kızdan mı dediniz, ne yaptınız?
Evet. <laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Hacer söyleyemiyordu.
Aynen öyle.
Hacer söyleyebilirdi. Aynı cümleyi Hacer de kullanabilirdi.
Ben tercih etmem eski sevgilimle muhabbete girmeyi.
Mesaj yazılabilir mi acaba mesela? Ben artık
Yok, hayır. Ben evlendikten sonra direkt numaramı değiştirdim, öyle söyleyeyim Zahide Hanım.
o kadar.
Tabii tabii.
Sıfır.
Sıfır yani.
Hiç eskiden hiçbir hata kaza olmaz siz.
Aynen. Ya ben eşimin şöyle söyleyeyim, saygısızlık ya ben kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi başkasına yapmak istemem. Yani beni de kimse aramasın. Ben de kimseyle muhatap olmayayım. Eşim de kimseyle muhatap olmasın. Bu kadar basit bizim için. Bu kadar.
Baş başa oturun o zaman.
Baş başa otur.
Hacer, bir şey söyleyeceğim.
Öyle yapıyoruz biz de zaten.
Hacer Hanım, siz Ercan Bey'in eski kız arkadaşlarından birisi aradı telefonu.
Hı hı.
Hemen Ercan Bey'den alıp telefonu. Biz bir araya gelelim, bir çay kahve içelim der misiniz? Gidip Ercan Bey'in yaptığını yapar mısınız?
Ya olay çay kahvelik değil aslında. Yani direkt <laughs> kavga ederim.
Bak ama o sizin eski arkadaşınızla oturdu. Medeni bir erkek olarak sohbet etti ve anlattı dediniz.
O şimdi kibarcasını söylüyor. <laughs> Yayında olduğumuz için kibarcasını söylüyor.
Ha, o kadar öyle biz bir dakika. Yayında olmasaydınız necesini <laughs> söyleyecekti? Kavga mı ettiniz?
Ya biraz uyardık, sert bir şekilde uyardık, öyle söyleyelim.
Israr mı etti peki Hacer Hanım'ı aramakta?
Yok, ısrar etmedi. Yani benim gururuma dokundu. Yani benim sonuçta...
Belki bilmiyor hayatında birisi olduğunu o sırada.
Yo, biliyor, biliyor. Bile.
Ha, biliyor.
Ehe, evet, evet.
Nereden biliyor?
Sosyal medyadan yani bizim o zaman hesabımız açıktı. Biz eşim daha bir aydır sosyal medyayla tekrar ilgileniyor. O zaman da hesabımız ortaktı. Yani bilmesine rağmen yazıp mesaj atması beni biraz gerdi, sinirlendirdi. Bu sinirim de ona yansıdı zaten.
Ama bu durum
Ne yaptınız Ercan Bey tam olarak? Ne yaptınız?
Buyurun. Buyurun Hamdi Bey.
Bir dakika Hamdi Bey, bir dakika.
konuyu değiştirmek istiyor.
Ne yaptınız?
<laughs>
Biraz uyardık, sert bir dille uyardım diyeyim.
Ne yaptı zaten? Argo hareketler yaptı. Ne yaptı?
Evet, argo hareketler yaptım, maço hareketler yaptım.
Bir daha seni bu kızın
Bu şimdi doğru mu?
Evet.
yanında görürsem.
Evet, mesaj falan görmek istemiyorum yani. Bu kadar basit benim için.
Hamdi Bey de alkışlıyor sizi.
Benden bir alkış.
Teşekkür ederim.
Buna da seviniyorlar.
Çünkü ben şöyle bir öngörüm var benim. Genelde insanlar yeni birini bulduğu zaman, yeni biriyle bir arkadaşlık, bir sevgililik veya evlilik yoluna girildiği zaman eskiler aramaya başlar.
Evet.
Niye öyle olur?
Ve sosyal medyada duyduğum kadarıyla sosyal medyada sizleri görmüşler ve aramaya başlamışlar daha sonrasında.
Evet.
Hani gördüğü halde.
Eyvah kız elden gitti mi diye düşünüyorlar. Ne oluyor yani?
Elden gitti muhabbeti. Kaybedince tabii arama gereği duyuyor. Belki
Kıymetli mi oluyor o zaman?
Ve bunu bile bile yani yanaşmaları da çok saçma.
tabii ki de.
Yani sonuçta görüyorsun bir ilişki var ortada.
Mide bulandırıcı bir olay ya.
Hacer Hanım, siz de uygun bir dille uyarıp ben hani seninle görüşmek istemiyorum deyip konuyu kapatabilirdiniz. Siz de bir çay içip bunu konuşabilirdiniz. İlla kocanızın konuşması mı gerekiyor?
Yok yok, biz maço dünyamızda mutluyuz.
Bir şey söyleyeceğim bakın. Ben de uzun bir ilişkim
Maçoluk değil aslında da.
Yok yok, onun tabirinde.
vardı, ayrıldım. <laughs> Sonra hayatıma birini aldım. Eski erkek arkadaşım yazmaya başladı, aramaya başladı.
Ama birlikteliğinizi görünce
Yani duydu mu, duymadı mı bilmiyorum.
fark etmiştir.
Burası hiç önemli değil.
Hı.
Hiç önemli değil. Burada yok beni birisiyle gördü. Yok evli olduğunu gördü. Konu bu kadar derin değil. Benimle görüşmek istediğini söyledi. Ben gayet gizlemedim. Hayatım dedim, eski erkek arkadaşım benimle görüşmek istiyor. Yani uzun bir ilişkiydi. Bir emek var karşılıklı.
Ne kadar, kaç sene sürmüş?
5 sene.
O 5 sene ciddi bir süre.
Bana ihtiyacı olabilir. Hani ben görüşmek istiyorum. Dinlemek istiyorum onu. Yani onun da hakkı var.
Ne kadar olmuştu ayrılalı?
7 ay.
İlk erkek arkadaşınız mıydı?
Hayır.
Ha, yani daha önce.
Evet yani evet. Yani en son
Yani o 7 aylık ayrılıktan sonraki ilk erkek arkadaşınız mıydı?
evet.
Ha. Hala risk mi henüz ayrılmış yani 7 ayda olsa son erkek arkadaşınız 5 yıl süren bir ilişki, ciddi bir ilişki zamanı.
Direkt bakın ama buna efendim.
50 yılda sürebilir. 50 yılda sürebilir. Hiç fark etmiyor. Eğer bitirmişsen yani duygu bitmiştir, his bitmiştir.
Bakın şimdi anlatıyorum. Gayet dedim ki benimle görüşmek istiyor. Bir kahve içeceğiz.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Yani bana ihtiyacı olabilir. Benim de onunla konuşmak istediğim şeyler olabilir. Çok
İstiyorsan sen de gelebilirsin vesaire dediniz mi?
ben öyle bir şey söylemem. Gerçekten bundan hiç hoşlanmıyorum. Çünkü ben kendime güveniyorum. Kendimden eminim. Yani gideceğim, kahvemi içeceğim ve konuşup geleceğim. Ne münasebet yenisi geliyor, pardon. Niye gelsin? O da dedi ki tamam. Hani sadece çok uzun sürmezse sevinirim. O benim bileceğim bir şey, senin bileceğin bir şey değil dedim. Uzun da sürebilir, kısa da sürebilir.
Ve sonra sizin sevgililik hayatınız devam etti mi bu kişiyle?
Tabii ki. Neden devam etmesin?
Sonra
Bana güveniyor.
Genellikle bunlar
Sonrası bir şey yok. Geldi. Önemli bir şey var mı? Seni ilgilendiren bir durum yok. Benimle onun arasında dedim ve konu kapandı.
Bu kadar.
Tamamen bence.
<laughs>
Oh ne güzel diyor bak.
Tamamen bence.
Hala da çok aşığız birbirimize.
O kadar ağır konuşamadım ben ama evet öyle.
İlişkimiz de devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Ha, bu aynı kişiyle devam ediyor.
Tabii tabii gayet de.
Ne kadar oldu?
İşte birkaç aydır da devam ediyoruz. Bir sıkıntı yok yani.
İnşallah uzun yıllar devam etsin.
Türk mü peki?
Evet.
Nasıl?
Doğru söylüyor çünkü bizim kültürümüze uygun bir ortam değil de.
Türk mü peki? Yani bizim kültürümüze böyle uygun değil yani bu.
Biraz zor mu diyorsun?
Biraz
Gibi.
Yani kültür çok farklı.
Beyler siz fazla maço bakıyorsunuz bu konuya. Rahat olun, relax ya.
Yok ya.
Kadınlar zaten sizde gitmiyor, gitmeyecek.
Yok, gitmesinden
Başkası da
yok, bence şu an her
korkumuz yok zaten
bakabilir, başkası da
şeyi
de.
yazabilir. Bu ne korku, bu ne özgüvensizlik.
normalleştirmeye çalışıyorum.
Kendinize gelin ya.
Yok zaten bu normalleştirmeye çalıştığınızdan dolayı şu anda bu ülkede bu kadar çok sıkıntı yaşanıyor.
Kendinize gelin.
Öyle söyleyebilirim size. Yani normalleştirmesek...
Yok. Siz normalleştirmediğiniz için ülkede sıkıntı oluyor. Ben gittim argo bir şekilde uyardım.
Yok hayır.
Nerede yaşıyoruz ya?
Evet. Ya şimdi şöyle, ben o tepkiyi ona vermeseydim,
Kaçıncı yüzyılda? Modern olun biraz ya. Ne olacaktı?
belki bizim evlilik hayatımızda da bize s**erdi.
Kapınıza yanından kız alacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biraz modern olun ya.
Yok, bu modernlik değil bence.
Bazı
Ne oldu şimdi?
<clears throat>
erkekler,
Sizin dediğiniz biraz...
Zahide Hanım ben gittim. Çay kahve içtim. Konuşma da orada kaldı. Bir konu vardı, konuştuk.
siz ona erkek arkadaşınız olduğunu söylediniz.
Evet, hayatımda biri var. Hani onun da haberi var burada olduğumdan. Dertleşebilirim. Bir şeyler paylaşabilirim.
Ama o sizi sonra tekrar aradı mı?
Hayır ama yine eğer bana ihtiyacı olursa yine arayabilir.
Sizi rahatsız edecek boyuta gelseydi aramaları?
Ben tepkimi verirdim.
Peki bu bir açık kapı değil midir?
Niye açık kapı olsun ya?
Hani kapıyı tam kapatmamak değil midir? Yarım bırakmak değil midir?
Yani.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir tabii ki de.
Bakın yeni, bakın.
Yenisi her an giderse eskisine dönerim gibi.
Bakın Hacer Hanım, yeni, yeni bir hayat kurmuşum. Hayatımda yeni bir yol gidiyorum. Eskisiyle oturuyorum. Sadece bazı konular için bir araya geliyorum. Dertleşiyorum ya da bir ihtiyaç ya da mesela bir ölüm kalım ya, o kadar yıl geçmiş. Karşılıklı bir emek verilmiş Zahide Hanım. Benim mesela yarın bir gün bir yakınım vefat etse eski sevgilim tabii ki gelecek.
Hı.
Gelecek. Bu kadar netim. Gelecek ve orada yanımda duracak.
Düğününüze gelir mi? Merak ettim de.
Gelsin, gelsin.
Nikah şahidi.
Nikah şahidi yaptım bari.
<laughs> Nikah şahidim olmaya belki dayanamaz ama düğünüme gelebilir. Beni mutlu görmek ister bence.
İster mi gerçekten?
Niye istemesin ya?
Seninle de mutlu olabilirdi.
Onda da ama karşındaki insanda da problem
Çok
Yani o
varmış ki
maço,
nikah
o şekilde görebiliyor.
maço bakıyorlar bu konulara.
yanınızdaki evet diyen kişi yerine o olmak istemiş ya bir zamanlar.
O zaman zaten beni bırakmazdı. Zaten ayrılmazdık beyler, çıkın bu kafadan ya.
Kimin ayrıldığı da önemli mi bu konuda?
Ayrılmışlar, bitmiş bitmiş sizin yanınızda.
Peki siz ayrılmışsanız?
Kadınlar sizin. Olabilir. Saygı duymuştur.
Ki ayrılmışız. Saygı duymasa devam ederdik, çabalardı, barışırdık, bir şey olurdu.
Görüşme konusunda kimin ayrıldığı fikrinizi değiştirir mi, etkiler mi?
Barışmamışız.
Yok hayır.
Benim için aynı.
Baktılar, baktılar çıkamıyorlar işin içinden. Ya <laughs> önemi var mı kimin ayrıldığını?
Yok, ben konuştuklarınızda sadece tepkisiz kalabiliyoruz. Çünkü hiç mantıklı bir tarafı yok.
Zahide Hanım bakın ayrılmış, kişiler ayrılmış. Ya çıkın bu kafalardan ya. Nerede yaşıyorsunuz ya?
Ayrılmış, bitmiş, hani yok olmuş.
Siz gidip kafa tutmayı, argo konuşmayı daha mı doğru buluyorsunuz?
Evet.
Kesinlikle daha doğru.
Yok, kız gidip kendi konuşsa adam iş daha medeni bir şekilde bu konu kapanacak
Hayır, eğer ki karşı taraf,
Ya siz bence çok saçma şu an düşünüyorsunuz.
belki. Sizin yanınızdaki erkekler bunu hırslandırıyor.
Yeni sevgilinizi atıyorum, yeni sevgiliniz şey mi diyeceksiniz? Ya ben eksime gidiyorum da kusura bakma mı diyeceksiniz eski sevgilinizin yanına giderken?
Türkiye'de işte suçlar böyle oluyor.
Ne kadar saçma düşünüyorsunuz.
Direkt söyledim adama.
Ne kadar saçma düşünüyorsunuz.
Dedim ki hayatım, eski sevgilimin bana ihtiyacı var.
Normal karşıladıysa
Ya da benimle konuşmak istediği bir
Yani bunun hiçbir tarafıyla elde
Sibel Hanım.
konu
o da
tutulur yanı yok.
var.
böyle tatlı bir şekilde evet mi dedi?
Kapımıza mı gelsin?
Sibel Hanım.
Peki aynı anda değil.
Kapımıza mı gelsin?
Sibel Hanım hiç...
Adam medeni bir şekilde insan gibi oraya yazmış. Seninle bir kahve içmek istiyorum.
Bence çok fazla medeni olmamak
Modernliğe bakın.
Peki
lazım.
Saygıya bakın.
Genişliğe bakın diyecekti de.
şunu merak ediyorum. Sibel Hanım hiç eski sevgilinizle tekrar barıştığınız oldu mu?
Hayır.
Hiç olmadı.
Bence bir durdu, böyle bir durdu ama barışma oldu.
Ben de bitince biter. Yani gençken belki olmuştur. Şimdi belli bir yaştayız ama geri, ya bir şey söyleyeceğim.
Veya barışmaya gerek duymadınız.
Geri dönmüş de olabilirim. Tamam, gelelim oraya. Geri döndüm, evet.
Sürekli gittiğiniz için.
Son 5 yıllık ilişkimde mesela tabii ki ayrılıp barışmalar oldu. Çok uzun aralıklar olmasa da ayrılıp barışmalarımız oldu.
7 ay sürdüğü oldu mu hiç bunların arasında?
Bu kadar uzun olmadı. Bu iyi bir...
Artık kesin yani kesin ayrıldık diyebiliyor musunuz?
Tabii ki.
Çünkü bu ayrıldı barıştı, ayrıldı barıştı kısımlarında yeniden barışma ihtimali hep olabiliyor mu?
Ben kesin ayrıldık demesem bir kere hayatıma yeni birini almam.
Ne yapmaz?
Kesin ayrıldık demesem hayatıma yeni birini almazdım.
Hı.
Yeni birini aldıysam bitmiştir.
Peki Hamdi Bey, sizin nişanlınız bu konuda ne düşünüyor?
Benimle aynı fikirde.
Yani sizi bir başka arkadaşınız,
Aynı fikirde olduğu için zaten yanımda.
Yemin ediyorum özgür.
eski sevgiliniz arkadaşınız olamaz yani.
Yemin ediyorum sizin özgüveniniz yok.
Bizim hiçbir şeyimiz yok, doğrudur.
Başka bir şey değil.
Biz böyle mutluyuz ama kabul ediyoruz.
Kabul ediyoruz biz, evet. Maçoyuz, özgüvensiz her şeyiz biz.
Biz maçoyuz.
Sıkıntı yok.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Sizin gibi beyler yüzünden bu ortada suçlar oluyor ya. Öyle beyler yüzünden.
Yok hayır.
Öyle demeyelim sonuçta.
Asla.
Ama bir şey söyleyeceğim Zahide
Öyle değil. O
Herkesin kendi
Hanım.
Onunla
öyle değil.
Kavga
alakası yok.
kişisel durumu.
oluyor, kavga oluyor.
Evet.
Sonra eşler kavga ediyor.
Sizin yaptığınızdan da kavga çıkabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bir o sevgili, eski sevgiliye, bir yeni sevgiliye.
Zahide Hanım, hayır. Hiç bu açıdan bakmamışlardır. Ben mesela şunu kabul etmiyorum. Benim eski sevgilimle yeni sevgilim yüz yüze gelmesindense benim eski sevgilimle yüz yüze gelmem daha normal geliyor bana.
Ya kestirip atın canım, niye yüz yüze geliyorsunuz?
Yani bak şimdi.
Başka arkadaş ortamı yok mu?
Yani arkadaşınız mı kalmadı ya da eski sevgilinize gidiyorsunuz?
Hiç mi yok?
Diyorum ya bakın belki eski sevgilimle pasta yemeyi seviyorum.
Aradığımda koşarım diyorsunuz. Size pastanızla
Yenmez yenmez.
Bir şey söyleyeceğim.
mutluluklar.
Bu ayrılık kısmını bir konuşalım mı?
Pasta yenmez.
Yani ne zaman ayrılınmış oluyor acaba? Yani bir zamanlar yaşanmış duyguların bitmesi ne kadar sürüyor sizce? Ve bu aranmalar, bir araya gelmeler bu duyguları canlı tutar mı?
Bunun bir süresi yok.
Ya bence bunun bir süresi yok. Çünkü nefret ettiğin sürece de bu bir duygudur, bu bir histir.
Ben en son konuşacağım.
Bence birinden nefret de ediyorsan dediğim gibi bu bir histir, duygudur, hala bitmemiştir.
5 sene kızdan nefret ettin ama 5 sene boyunca bu duyguyu yaşadın.
Hala tehlike var.
Hala ona karşı bir şeyler hissediyor musun demektir.
Yani bunun senesi yok.
Yani bir araya geldiğin zaman evet, yani bu tekrar hissettiğin, daha önceki hissettiğin duygular tekrar yeşerebilir yani. Gereksiz bence yan yana gelmek.
Kesinlikle.
Mutlaka birlikte olduysanız mutlaka artısı eksisi vardır ama o artılar sizi ona bağlayan duygular.
Evet.
Bu duyguları tekrar hatırlatır mı size yan yana gelmek?
Evet. Tabii ki.
Siz ne yaşıyorsunuz ya?
Tabii ki. Ya sonuçta bir süre
Gerçekten.
Biz normal bir hayat,
geçirmiş.
Ne yaşıyorsunuz?
kültürümüzü,
Belki karşı taraf o an bir temas etmek
Yaşanmışlık.
Modernlik, özgüven sıfır.
isteyecek.
Modern dünyanızda mutluluklar.
Sıfır.
Herkes kendi fikrini söyleyebilir tabii ama.
Ya bu daha çok laçkalaşmak oluyor bence kişiler arasında.
Peki yeni bir soru. Bu kişiyle iş yerinde arkadaşsınız ve iş yerinde bir şekilde yan yana gelmek durumundasınız. Ercan Bey, mesela o kişi Hacer Hanım'ın iş yerinde arkadaşı olsaydı ne yapardınız?
Evet. İşi bırakırdı.
O kadar.
Tabii tabii.
Hareketlere bakın, hareketlere.
İş dışında asla muhabbetim olmazdı.
Bırakır mıydınız Hacer? Ama bırakırdı diyor, siz
Görüşmezdim.
Yo bırakırdı. İşi bırakırdı.
bırakmam ama iş dışında konuşmam diyor. Farklı bir şey söylüyor.
İşi bırakırdı. Yani ben çok rahatsız olurdum.
Ercan Bey farklı bir şey söylüyor. Ercan Bey farklı bir şey söylüyor.
Yo ben kendim için söylüyorum yani ben çok rahatsız olurdum. Aynı yerde çalışamaz yani.
Hacer Hanım, Ercan Bey benim dediğimi ya sizin dediğinizi ya benimkini duymuyor şu anda. Ercan Bey, ben dedim ki Hacer Hanım iş yerinde muhatap olmazdım diyor. Siz diyorsunuz ki direkt işi bırakırdı.
Evet.
Ama o işi bırakmayacağını, sadece işin dışında muhatap olmayacağını söylüyor.
Ya şöyle bırakırdı ya, bırakırdı. O şimdi böyle konuşuyor ama bırakırdı yani. Bıraktırırdı kişi.
Baskılama, baskılama yapıyor şu.
İşi bıraktırdı.
Peki Hacer.
Aslında baskın karakter tam tersi benimdir. <laughs>
Ya böyle konularda evet.
Öyle mi? Şu an hiç öyle görünmüyor ama.
Daha baskın oluyorum.
Peki Hacer'in söylediği ama sonuçta kız bir kariyer yapmış, belli bir yere gelmiş, yıllarını vermiş, maaşı da bir yere gelmiş, orada emeklisi, sigortası, tazminatı bir sürü şey var. Sırf orada o çocuk da orada diye yani Hacer'den işi bırakmasını mı isteyeceksiniz?
Ya şimdi şöyle, tek bir şirket kaldıysa dünyada tamam devam etsin. Ama dışarıda bir sürü şirket var, devam edebilir işine.
O kadar. Peki Hacer ne diyorsunuz?
Kariyerini tekrarlayabilir aynı şekilde.
Peki Hacer ne diyorsunuz? Zor bir soru ama.
Yani herhalde çıkmazdım. <laughs> Biraz baskılardım, baskılayabildiğim kadar.
Ne söylerdiniz mesela? Şimdi söyleyin.
Ya benim onunla herhangi bir diyaloğum olamaz ki. Hiçbir şekilde olamaz.
Benim dediğime geldi. Benim dediğime geldi yani sonuç olarak.
Yani iş dışında olamaz.
Bitmiş çünkü bak bitmiş. Kızın duygusu bitmiş. Hayatına yeni birini almış.
Ama bunu Ercan Bey'in anlaması lazım ya.
Çalışıyor işinde gücünde.
Hacer Hanım, Ercan Bey'e bunu anlatır mısınız? Şu anda farz edelim ki böyle bir şey yaşıyorsunuz. Ercan Bey'in ağzından çıkan tek laf işi bırakırdı. Ama siz bunu mantıklı bir şekilde anlatırsınız diye düşünüyorum. Buyurun.
Hayatım, ben o kişiyle yüz yüze bile gelmem.
Ya,
Bana bakmayın artık, siz karınıza bakın.
yok maalesef yani kesinlikle işi bıraktırmak için elimden gelen her şeyi yapardım.
Ben bilmem. Karınıza söyleyin.
Ercan Bey.
Buyurun.
Hayır hayır bir dakika, bir lafa girmeyin, söze girmeyin. Ercan Bey bakın Hacer'e. Hacer Hanım'a bir bakın.
Hayatım ben o kişiyle yüz yüze bile gelmem. Yani iş dışında asla bir muhabbetim kesinlikle olmaz. Gördüğüm yerde yolumu çeviririm o derece.
Yok gereksiz.
Yani bunun işime yansımasını ben kesinlikle istemiyorum.
Yok gereksiz. Gereksiz. Yani aynı havayı solumanı bile istemiyorum o kadar.
O kadar diyorsun.
Evet.
Fazla
Dünyadayız hep
Onun için
kıskanç.
beraber. Hani aynı şehirdeyiz ya, bir şekilde soluyacak da.
o olsun. Sohbet etmesin. Gerek yok yani. Denk gelmesinler. Gerek yok. İşi bırakır. Başka bir iş bakarız. Buluruz yani.
Bırakmam diyor ya kız. Bütün o emeği, tazminatı hepsi kalsın mı, yansın mı yani?
O bırakır. Kalsın yansın. Para önemli değil.
Bir adam orada çalışıyor diye yani.
Para önemli değil. Para kazanılıyor bir şekilde.
Çok da zorlarsa bırakabilirim.
Para kazanılır bir şekilde.
Yalnız Ercan Bey de var ya hiç şey yapmadı ya.
Aşırı maço.
<laughs> Direkt keskin atıyor.
Hiç direkt işi bırakır dedi.
Aşırı.
Başka da bir şey demedi yani.
Bırakır
Peki işi
Vallahi o kız da o işi
bırakır.
bıraktı.
bırakmazdı.
Ercan Bey.
Ya bu eski sevgili mevzuları birazcık evet sıkıntılı.
Mide bulandırıcı konular Zahide Hanım.
Evet.
Yani şimdi biz bunları konuşuyoruz ama bizim çoluğumuz çocuğumuz oldu. Yani bu konular biraz böyle bize artık tuhaf geliyor. Ama tekrar söylüyorum yani böyle bir muhabbet olduğu zaman benim eşimle eski erkek arkadaşı aynı şirkette çalışırsa ben kesinlikle işi bırakması için elimden geleni yaparım.
Onu gördük.
Heh.
Çok net gördük.
Ve bıraktırırım.
Peki Ercan Bey, sizin iş yerinize, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben bırakırım.
Ha, daha ben daha dur soruyu sormadım bak.
Anladım soruyu. Ben işi bırakırım.
Direkt. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben erkek berberiyim. Onun için çok fazla <laughs> denk gelmiyorum.
Ama ben sormak istiyorum.
Erkek berberine eski sevgiliniz eşiyle geldi.
Evet.
İşi bırakacak mısınız?
Efendim?
Eski, yani erkek berberine bazen hanımlar da geliyor artık.
Evet evet.
Eski sevgiliniz yeni eşiyle ya da eski sevgiliniz yeni sevgilisiyle iş yerinize geldi.
Ya tıraş etmem ya. Yeni sevgilisiyle. <laughs> Gelmeyin bana tıraşa. Bir sürü berber var. Oraya gidebilirsiniz.
Ne diyeceksiniz? Çocuk bilmiyor bunu mesela gelen kişi.
Yok etmem, tıraş etmem, sohbet etmem. Yani eski sevgilimin eşi bana tıraşa gelmemesi lazım yani.
Ama bunu o kişi bilmiyor.
Bunu biliyorsa da, bunu bilip de bana geliyorsa gene mide bulandırıcı bir olay.
Bilmeyip de geldiyse
Açıklarım.
Randevum var, müşterim var.
Ya ben girebilir miyim araya?
<laughs> Kapalıyız.
Çok sinirlendim şu an.
<laughs>
Ya biraz cool olur musunuz?
İstemiyorum cool olmak.
Lütfen modern.
Bir şey söyleyeceğim. Bu hareketler ne? Yok tıraş etmem, yok o işten çıkacak. Ya bir kendinize gelin. Kadın artık sizin eşiniz olmuş. Duygulardan emin iki tarafta.
Bence sizin duygunuz kalmamış.
Ya şimdi şöyle, ben de aynı şekilde eşimin eski sevgilisiyle görüşmesini istemem.
Evet.
Yani katiyen öyle bir şey olamaz.
Siz eşinizin duygularından emin değil misiniz?
Ben duygularından eminim, ben eşimden de eminim. Ama eski sevgilisiyle muhatap olamaz. Yani bir kere benim midem kaldırmaz.
Bir şey söyleyeyim mi?
O karşıdaki insanların midesi nasıl
Böyle mutlu olmanız imkansız ya.
Yo
kaldırsın?
Çıkın bu kafalardan.
mutluyuz çok şükür. 6 senedir evliyiz.
Böyle nasıl mutlu olacaksınız?
Bence siz bu kafadan
Böyle
herkese saygı duyuyoruz.
çıkın.
Her fikre saygı duyuyoruz.
Tabii tabii. Evet.
Bence siz bu kafadan çıkmalısınız.
Evet.
ben modern yaşamayı seçiyorum.
Bana kimse karışamaz. Fikir benim. Ben görüşmek istediğim kişiyle görüşürüm.
Tabii ki herkes istediğini yapmakta özgür.
Eski sevgilimle görüşmem kadar da normal hiçbir şey yok.
Ama normal değil bence ya.
Buna hayatımdaki yeni kişi karışamaz.
Bunu bence normalleştirmeyin.
Karışıyorsa kapı orada. Beni kaybetmeyi göze alıyorsa böyle bir konudan dolayı beni kaybetsin Zahide Hanım. Ben onunla görüşmem o zaman.
Hamdi Bey'in bakışlar.
Ben sadece bakıyorum.
<laughs>